Selam, yepyeni bir gün, yepyeni bir video. Sizleri çok özledim. Neredeyse on üç, on dört, on beş gündür yokum. Özür dilerim. Hastaydık. Egom hasta oldu. Sonra iyileşir gibi olurken ben hasta oldum. Ben iyileşir gibiyken o hasta oldu. Evde böyle bir kısır döngü. Egom toparladı. iki üç gündür döndü biliyorsunuz. O da açıkladı zaten. Ben biraz daha geç dönebildim. Ama sizleri çok özledim. Sizin de beni özlediğinizi biliyorum. O yüzden like abanın ne kadar özlediğinizi bir göreyim, tamam mı? Şimdi mega kutular gelmiş. Gelmiş de gidiyor bile. Yarın son. Değil mi? Bütün hepsi mi? Her şey mi gidecek yarın Ömer?
Bu konu hakkında bir fikrim yok.
<laughs> Bir gün on beş saat diyor, yarın akşam gidiyor. O yüzden dedim ki kızıl topla kendini. Yeter bu kadar hastalık hastalık. Birazcık toparladı. O yüzden kalk aç kutularını. Beraber aç. Yani video dışı açmak istemedim. Şimdi bugün Ömer'im hoş geldin bu arada.
Merhaba.
Bugün mega kutuları bir eziyoruz. Ondan sonra fakir hesaba gireceğim. Oradaki mega kutuları da ezeceğim. E birazcık yapabilirsek eğer şu görevleri de bir sona getirelim ya. Şu efsanevi, şu rastgele star hediyesini bir alalım artık. Baksana gerçi on iki gün varmış daha, yaparız ama. <coughs> Çok pardon, daha tam toparlayamadım. Toparlıyorum ama toparlayacağım, merak etmeyin. O zaman ben çok uzatmıyorum. Şuradan önce geliyor. Ay tıkla, yanlışlıkla tıkladım. Yana kaydıracaktım ya.
Sıkıntı yok.
Tekli olan değil mi bari?
O zaman evet, tekli olan.
Of.
Karakter hayırlı olsun.
Hadi inşallah be. Neresine tıklayalım? Sol göz.
Fark etmez. Benim sol göz taktım şu an bir tık çökük gibi.
<laughs> Aa çöktü mü? O zaman kim dediyse özür dilerim.
Bir- Şu an bir aralar çalışmıyor. <chuckles>
Çok eski, yani eski videolarda kaldı. Geçenki mega kutu döneminde kaldı. İsmini ekrana çıkartamıyorum ama biriniz şey demiştiniz. Ne olursun şu iki kaşının arasına tıkla bak çıkacak demiştiniz. O zaman tıkladım iki kaşının arasına. Olmadı ya. İki isim vermemişiz ha.
Bir daha iki kaş arasına tıklamayın.
Bir daha çift kaş arası olmuyormuş. İşe yaramıyormuş. sekiz yüz yirmi mücevher olsun en azından. sekiz yüz yirmi mücevher almış oldum. Bu da artık züğürt tesellisi mi diyorlar, ne diyorlar? Ben şurada bedava hediyem var mıydı ona bakacaktım. Ha, günlüğü almışım zaten. Ama bakıyorum başka da öyle ilgimi çeken bir şey yok. Ee, ne, ne, ne? Yok. Ha, tamam. O zaman mega kutudan devam ediyorum. Öf.
Devam.
Çok valla ter bastı.
Buyurun efendim.
Bastım. O zaman söyle bir şey ya, ne hissediyorsun Ömer?
Tamam, sol göz hadi ya. Belki çalışır.
Hadi sol gözle çalış be. Allah kahretmesin. Bayağı çökmüş be.
Dedim ama. Duaya çöktü dedim işte.
Bayağı çökmüş ya. Ay hiç parlamadı ya. Dur son iki. Bir dakika. Bir şöyle ben bir acık bir doğrulayayım. Ah. Şimdi o zaman şöyle bir kutudan hissediyorum.
Burnuna pıt. Aa, iyi iyi. Burnuna pıt da normalde işe yaramıyordu ama biraz yükselmiş oldu. üç ikiden sonra dörde çıkmış olduk. Hadi bak. Pıtlamayla verdin bir şey. Bir elmas ne?
Bir elmas.
Bir.
Not bad.
Nasıl bir dalga mı geçiyorsunuz? Bir elmas ne?
Dün bana da bir tane verdi.
Parla be çocuk. Of. Ya. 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 Mega kutular dönmüşken bir şey.
Lay.
Evet patlay ya. Ee, tamam pıt işe yaramadı.
Dokun, dokunmaç yapalım.
Dokunmaç mı yapalım arkadakilerden mi?
Fark etmez. Dokunmaç aynı anda şey. Kutu oraya tam.
Şu dur dur bu gitti artık. Dur çabuk gel çabuk gel dokunum. <laughs> Ya üç ne üç? Ya bir şey çıkmıyor ya. Aa, vallahi zortladım.
Ee, ben tüm şansımı dün kullanmışım. Bunu anladım.
Of ya. Evet mutsuz oldum şu an. Aa öyle şey yok eskisi gibi onlu yirmili beşli satın alma.
Evet.
Aa, buna çok üzüldüm. O zaman hemen bir fakir hesaba geçip geliyorum. Şimdi bebişlerim, bu arada siz buradan bir şeyler çıkarabildiniz mi? Ne çıkardınız? Hemen yorumlara yazıyorsun. Ha bir de abone olmayı unutuyorsunuz. Abone ol butonuna da basmayı unutmayın ki ben video atınca haberdar olun, tamam mı? Yoksa ana sayfaya düşene kadar a, a, bekliyorsunuz. Olmaz öyle. Olmaz, ben haberdar olun benden. Ben nasıl sizin yorumlarınızı okuyorum, sizlerden haberdar oluyorum. Sizler de benden haberdar olun. Şimdi fakir hesaba geldik. Böyle bağdaş kuramıyorum. Çok terliyorum arkadaşlar. Çok sıcak. Bu aralar sıcaklar gele geldi. Bu, bu ne? Ha, o yeni bir kutu bir şey geldi sandım ya.
Rozet. Yok yok.
Ha, bunu alamıyorum. Normalde ne almışım bunu. Tamam bak fakir hesaba bir şey geliyor.
Fakir hesaba bir şey çıkıyor.
Hadi.
Dün benim fakir hesabıma iki tane mega kutu açtım.
Çıktım.
Birinden gizemli karakter, birinden de destansı karakter verdi.
Hadi inşallah ağzından bal damla.
O!
Oy! Altı.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun. Hadi altının şerefine. Altıcım sana tıkladım. Ee, Spike'ıma tıkladım. Ya dört demez.
Dörde dört ama eşit.
Evet değil mi? Dörde dört. O zaman bunun şansı bak benim doğum günüm de dört Haziran. O dördün şansına da tıkladım. Ok şans. Ok şans. Doğum günüm ee, gitti. Zırt oldu. Fıttırıyor. Parlıyor. Vallahi parlıyor.
Şöyle iki ihtimal var.
Hı.
Ya kostüm ya iki karakter.
Ho, iki karakter mi?
Ya da bir karakter, bir tane de rozeti.
Başka bir şey kalmadı zaten oğlum.
Başka bir ihtimal yok zaten.
<laughs> Ee, hadi güzel bir şey var. Hadi bak. Şıttırı vurdu. Oh, ya El Primo kostüm geldi ya. Ama Eludo geldi mor olan.
En güzel kostüm geldi.
Evet ben, ben, ben de bayağı seviyorum bu kostümü.
Bir daha parlıyor.
<gasps> Bir daha parlıyor, görmemiştim.
Karakter.
Hadi karakter. Hadi kurban olduğum bunu da şimdi seç diyelim mi?
Efsanevi.
Ya.
Aa,
Koltuğun kostümü geldi ya. Ya Burak Yıldız'ı Colt da bütün Brawl Stars aleminde var galiba artık. Herkese bu çıkıyor. Of.
İyi iyi, ilk, ilkinden güzel verdi.
Ama sanki şansları harcadık mı acaba?
Yok be, daha var gibi.
Hadi bak şu an bu şu an buraya şurayı izleyen hepiniz, senden bahsediyorum. Hemen benimle birlikte böyle bir enerjini yolluyorsun, tamam mı? Enerjini kutuya yolluyorsun. Mega kutuya böyle bir hıttırı enerji yolluyorsun ve ben bu sefer şunda çok gözüm kaldı, tıkladım. Dört yani sevineyim üzüleyim mi bilemedim. Bazen dörtten de bir şey çıkabiliyor ama bir altıda değil yani. Bak ter bastı yemin ederim. Hadi geldin be. yüz yetmiş altın. Hadi parladın. Ya otuz üç mücevher ne ya? Bir altın otuz üç mücevher. Hadi bir tane daha. Oo, zırtala. Zırtalaski yani.
Boş.
Vallahi boş ya. Hadi bak sana güzel şeyler hissediyorum.
Bence ama dört yazanlardan bence daha iyi şey çıkıyor. dört ya da beşten.
Ne çıkıyor?
Çünkü bana geçen sekiz mi dokuz mu ne yazdı, hiçbir şey vermedi.
Ciddi misin?
Evet. <chuckles>
Hadi o zaman dörtte mi dua edelim? Hadi bir de şu saate bak.
dört ya da beşte bana hep karakter verdi.
Bak dörde dört gene. Geçen sefer <laughs> geç.
Toplamı da sekiz.
Aa, Ömer'in doğum günü de sekiz Haziran. <laughs> Toplamda sekiz diyor.
<chuckles>
Hıttır elmasın M'sine, altının gözüne, artık fıttırısına. Bir yerlerine ne olur bir şey ver ya. Karakter istiyorum.
Bence hiç taktik yok. Tak tak bas.
Evet basıyorum valla. Hiç o.
Oo!
<gasps> What? <laughs> Hadi bu sefer bu Bar, Barley mi? Neydi bunun adı ya? Şu çocuk kimdi bu?
Barley.
Barley. Barley'e tıkladım.
Ben,
Ona tıkladım. <gasps> Parlıyor. Parlıyor.
ben
yedi. yedi. yedi ve parlıyor.
beşte parlıyor.
Hayır yani yedi totalde yedi geldi yani ve parlayan aldık. Geldi karakter.
Ve beşte parlıyor işte, bu zor.
Ya bu da kostüm ya. Of. Ama vallahi hiç mutlu değilim şu an.
Ba bana olanın aynısı oldu.
Ya
Ben de sekiz yazdığında da ben de böyle oldu.
ağlayacağım şimdi ama. Öf. Bunda bakayım neredeyiz? Bunda daha on dörtteyiz ya. Bunu da kasmak lazım. Neyse bunu da kasarız bir ara. Fakiri kasarız ama şimdi ana hesaba geçiyorum. Azıcık oradan star hediyelerini açalım. Şimdi Ömer İşkom.
Efendim.
Hadi gel bakalım. Şimdi biraz Meg'le oynamayacağım tabii ki de. Göreve göre seçeceğiz karakteri. Hadi Barley'i seçeyim ya. Çift hesaplaşma mı savaş topu mu? Bence savaş topu. Killer, kill fazlalığı için. Sen...
Ee, ama çift hesaplaşmada daha fazla görev var sanki.
İyi hadi bakalım. Hadi o zaman. Let's go. Oğlum yanıyorum ha.
Sıcak.
Allah şu, şu vantilatörü kapadıydım ama açacağım. Saçlarım ağzıma yüzüme giriyor diye kapadım vantilatör yüzünden. Aa ben oyuna mobil girecektim ya.
Ee, şey <chuckles>
Abo. E hadi bakalım neyse ilk oyun.
bir şey olmaz.
Haydi. Ee, beri geliyor bana.
Ben orada değilim.
Ay ölüyorum.
Yükümü çaldı. Ya gıcık oldum ama. Ouch. Ah, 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 yanlış yere ulti attım. Ya ben mobilden oynamayı hiç sevmiyorum ya.
Bilgisayarda.
Ay aman bilgisayardan <laughs> mobilden oynayabiliyorum yani. Ah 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 ah. Geri geldi. Ay ay takıldım. Tamam. Aa bak çal. Ömer!
Efendim.
Bilgisayarımdan nefret ediyorum şu an. Ay ay. <laughs> Çok güzel bağırıyor ya Mende. Güzel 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 güzel. Tamam onu da aldık. Şu yukarı doğru gitmişti.
Öldürüyorum, hazır mısın? A
Hadi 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 hadi. Ah! Öldüm. Ya. Bir de öbürü de geldi. Helal be çocuk. Kaçıyor o. Ben bu taraftan gideyim, sen öbür taraftan git. Ah ah takıldı. Hadi. Ha o iyi. Ay helal olsun ya, sinirimden burada dilim damağım şey oldu. Sustu kurudu, konuşamadım. Tamam ben hemen bir bilgisayarıma geçip geliyorum. Aman ne bilgisayarı be.
<chuckles> Telefon.
Telefonuma geçip geliyorum. Aa dur. Aa, Ender geldi. Önce Ender'imizi açalım. Ender'e. Ananın çatındaki parlaklığın uğruna bastım. Etraftaki uğruna bastım. Artık neresine basarsam basayım. Daha da yükselmedi zaten. Tamam olsun.
Sen daha var.
Oo, aa, bir tane daha var. Doğru. Evet Ömer neresine?
Sol göz.
<laughs> Sol göz.
<chuckles> Sol üst.
Sol üst.
Sol alt.
Sol alt.
<chuckles> Çalışmıyor ya, bozuldu ya.
Nanay. Bozuldu. Muhtemelen şimdi hep biz öğrettik ya herkese. Herkes yapınca oyun anladı, dediler ki sol gözün altındaki biz şansı kaldıralım dediler muhtemelen.
Ben yeni bir taktik bulayım.
Sen yeni bir taktik bulurken ben de bilgisayardakini kapattım. Telefonumdan Brawl Stars'ı açıyorum. Efendim bu arada sizler nasılsınız? Tatiliniz nasıl geçiyor? Umarım çok güzel geçiyordur. Benim bu iki haftam birazcık kötü geçti. Normalde hep çok güzel geçiyordu biliyorsunuz. Hasta olduğum için birazcık kötü geçti. Ama artık bugünden itibaren sizinle birlikte güzelleşeceğine eminim. Şimdi telefonumdan girdim. Bug'dayım. O yüzden bir takımdan ayrıl diyeyim. Tekrardan bir takım kurayım. Siz tabii beni izliyorsunuz çünkü ben ekran kaydını yeni başlattım. Bir saniye. Hemen çift hesaplaşmaya geçtik ve hazırı verdim efendim. Ha, kulaklığımı takmayı unuttum ya. Hızlıca şöyle mi taksam? Heh.
He, ıh lan. He. Tamam.
Şimdi abla sana kill aldırmamız gerekiyor.
Evet ya, benim bir de on beş kilo lan. E bir de Barley'min seviyesi düşük.
Yo on beş kill. Şurada Spike'ımız var.
Hop. Ah. Ah be. Ay burada da biri varmış. Ee, ben birazcık can doldurmam lazım. Ben şurada bir hiçbir şey atmadan bir dolanayım. Kaç kaç yukarı gel.
A.
Ya olur, aynı anda öldürdünüz birbirinizi. Mümkünatı yok ki çıkmam. Aa biliyor benim burada olduğumu.
Kaç abla.
Aa biliyor beni.
Geliyorum. Geldim.
Aa, ben gittim. Ya çok üstüme oynadılar ama.
Olur öyle, olur öyle.
Mutsuzum şu an. Of şimdi.
O zaman ben şöyle.
Ah gelmişim ya ben. Kamera, kameramın netliği bozulmuştu da onunla ilgileniyordum. Bu karakterin ne yaptığını çok bilmiyorum.
Karakterin klonu galiba şu an.
Oh, oh bir sürü yük puanı var orada.
Yok,
Heh. Spike geliyor aşağıdan. Canları az eğer bunların hepsine.
Bu arada Spike var abla.
Spike yukarı kaçıyor. Ay Emzi yakalandım.
İkinci oldum. Yok, üçüncü oldum.
Tamam. En azından win serisini kaybetmedik. Nasıl oldu?
O zaman tekrar oyna.
Tekrar. Aa tekrar oyna görevi duruyor mu acaba? Eskiden vardı.
Vardır. Ve sen şu an on beş tane görevi aynı anda yapıyorsun galiba.
Hadi inşallah. Birazcık hızlı hızlı. Ay Amber falan var karşıda ya. Ben de şunu alayım. Hadi. Ee, bakayım. Burada biri var mı? E nerede bunlar?
İnşallah.
Hop bir de burada. Ay!
Bir tane öldürdün abla.
Çok vurdu. Ya ben ya benim Barley ile kill görevi olmayacak galiba. Barley'i salıp başka bir şey mi denesem?
Yo, kill olmadan bile Aa, öldüm.
Öldün mü? Eyvallah olsun, ben de ölürüm ki. Baksana! Önüm arkam sağım solum ebe ama yani burada. Dur bir dakika, çıkış dedim. Barley değil de o görevde Barley ile birlikte diğerlerinden kim var? Mandy ile sekiz bit var. Ya sekiz bitim de düşük ki benim. Ee, Colt Lan Macy var. Colt Jesse Piper. Colt'u da beceremiyorum ki. Neyse Barley go gene ya. Gene en iyi seçim şu an Barley gibi. <laughs> Biraz şu karakterleri, da, bu, bütün karakterleri yirmi dört saat videosunu çekeyim mi? Hepsini kasmış oluruz. <laughs>
Hayır. <chuckles>
seksen gün boyunca yirmi dört saat Brawl Stars oynarız o zaman, doğru söylüyorsun. <laughs> Ya çok sıcak. İnşallah siz benim gibi erimiyorsunuzdur gençler. Hmm, yukarıda gene şey var. Neydi bu çocuk? Tara var.
Gale.
Şey var, Gale var.
Ben bu Gale'i buraya sıkıştırdım. Buraya ateş edebilirsin. Gale.
Ay ultim boşa gitti ya. O niye çıkmadı oradan?
Yapamadı. Çıkamadı.
Abi deneseydi ama yani çok çok teslim oldu yani <laughs> direkt. Kaç kaç. Biraz can da olsun. Allah. Allah çok vuruyor bu ya.
Ben öldüm.
Ee, ben öleceğim ki. Ya ne yapayım ki ben bunlara karşı? Adamın yedi yükü var.
Ben, ben ölünce otomatik <laughs> olarak sen de bir stres alıp ölüyorsun.
Evet. Dur ya ben bari oynamayacağım ya. Başlarım karakter görevine. Ben...
Tamam o zaman ben de değiştiriyorum.
Dur şöyle.
Pembiş pembiş takılıyor diye ben de bunu almıştım.
Pembiş pembiş salak. <laughs> Ee, dur kupaya göre ya. Kupaya göre bir sıralar mısın? Şimdi Spike'ın görevi varmış. Spike oynayalım hadi.
Bak mı? O zaman
Yes. Güzel ikili. Güzel ikili.
Surge'ı alırım.
Surge. Ben Surge'ü sevmiyorum diye bana kızıyorsunuz ama ben ben beceremiyorum abi.
Benim en sevdiğim karakter.
O yüzden sevmiyorum. Yoksa mesela Spike'ı beceremesem muhtemelen Spike'ı da sevmezdim.
Adamın adı Öcü.
Ne?
Adamın adı Öcü.
Hı. Niye biz bunlara takılıp kaldık?
Bilmiyorum.
Acık yukarı çıktım ben. Allah buradan şey geliyor Edgar. Şöyle ben yukarılara atıyorum. Ee, ultim var ama şu an cesarete atamıyorum. Ya Mortis çok güzel kaçabiliyor ya.
Çok kötü karakter.
Mortis de sevmiyorum. <laughs> Ben oynayamadığım hiçbir karakteri sevmiyorum.
Ben de sevmiyorum onu. Çok kötü. İyi oynayanlardan nefret ediyorum.
Ee, aşağıdan da kalabalık geliyor. Ee, ultiyi kaçmak için kullanmak zorunda kaldım. Biz arada çok sıkıştık Ömer.
O zaman kurtarayım mı bizi? Ha, kaçtık.
Spike'ın en sevdiğim huyu bu. Yanlarına gitmek zorunda değilim. Zaten dikenim dağılarak atılıyor ya. Bak. <laughs> Bak. Allah. Allah. Ne yapıyorsun Ömer?
Eee.
Ömer ne yaptın? Kaçamam da buradan.
<laughs>
Ya tam ultim gelmişti. Basamadım. Ömer bir gaza geldi. <laughs> Atladı içlerine resmen. Hadi tekrar oyna. Bunun görevi oldu mu ki acaba? Spike görevi bakmadım da ha.
O- Olmamıştır ya hemen böyleyse.
<laughs> Üf, üf ya bakar mısınız? Vallahi yanıyorum ha. Şimdi neyse, hasar görevini en azından Spike'la rahat yapabiliyorum. Kill görevi varsa yapamasam bile. Sağdaki kutuya gitmeli miyim? Sen yokken gitmem çok mantıklı değil ama ben gene de <laughs> tamam, Spike'la biraz daha kendime güveniyorum ya öbürlerine nazaran.
Geliyorum.
Şöyle bakalım. Biri gelirse önden. Önce dikenim vursun ona. Tamam, çok da her yere ateş edip yerimi belli etmeyeyim. Ben böyle çok ateş ediyorum ya, ona da kızıyorlar bana.
Ben yapıyorum. Ben cam sıkıldıkça ateş ederim.
Heh. Ya ben de hani önüme önüme. Çimende saklanan varsa. Aa bak, bir tane geliyor. Allah. Ee, aşağıdan da gelen var. Aşağıdan da gelen var. Arada kalırız.
Gelsin. Ben ultimi doldurmaya çalışıyorum amacım şu an.
Yukarıdan da gelen var. Sağımız da dolu. Oğlum gene çevirdiler bizi ha. Oy güzel. Bence üstteki bunun arkadaşı.
Evet orada.
Baksana ne güzel kaçıyor. Tamam neyse. Neyse. Hiç ona odaklanmayalım. Ha!
<gasps> Ya ulti attı kafama.
Bir şey diyeceğim, canıma bak.
Adam geliyor.
Aya öldük. Ya ikili geliyorlar hem de sağdan soldan. Bakayım bir ne görevi varmış bunun. Spike'la hasar görevi var. Ha iyi, daha bundan güzel güzel oynayabilirim.
Kaç sayfa görevim var peki orada?
Bir buçuk falan gibi bir şey. Hasarlar var. Genel hasar görevleri var. Win görevleri var. Spike'ın hasar görevi var. Burada. Ay! Kaç Ömer! Nereden çıktın sen? Görmedim bile ya ölene kadar. Hadi beş saniye daha dayan. Git yukarı git yukarı git. Ya beni içlerine doğurttun. Ha.
Evet. Hayır zaten ilk başladığında iki saniye falan hasar görmüyorsun ya. Ondan.
Ha.
Seni kalkan yaptım yani kendime öyle düşün abla.
Sağ ol.
<laughs>
Etten kalkan yapmış beni.
Ben bunun içinde otururum.
Neden?
E, orta bura. Alan daralacak.
Ama bak gelin artık.
Gelecek şimdi herkes.
Hadi gel. Dört takım var, bitmedi hala.
Burada bir ikisi burada aşağıda. Geliyor.
Hadi.
Öldür abla onu.
Aldım onu.
Ee, şey. <laughs> Geliyor abla, görünmez.
Oğlum ne yaptın lan?
<laughs>
Ay! Kaçamadım. Ya. Hasar görevleri bitecek.
Devam. Bitecek mi?
Hı hı.
Devam. <laughs>
doksan dört bin. yüz bin olması lazım. altı bin daha verirsem bitiyor. altı bin küsür. Tekrar oyna seçeneği de varmış on kerelik. Muhtemelen gene eskisi gibi iki beş on ise eğer iki tanesi olmuş bile muhtemelen. Önceden ilk beşte sonra on. Yani iki tane görev vardı. beş kere yap, on kere yap.
He.
İkisi de veriyordu. Bu kim en sağdaki? Kurt köpek.
Görmedim.
O kostüm çok güzelmiş o kimse eğer.
Albay Raf olabilir. Korsan gibi miydi kostümü?
Yok böyle kırmızı kurt adama benziyordu.
Kurt adamı benziyordu.
Ha. <laughs> Bilmiyorum öyle bir kostüm.
Hatırlamıyorum.
E bir biliyorsanız yorumlara yazar mısınız gençler? O ne kim?
Görürsem anlarım da şu an görmediğim için.
Ben de karşılaşırsam söyleyeceğim sana bu bu diye. Bunlar değil. Bunları biliyorum. O.
Ha bu bunu mu diyorsun? Bak burada.
Bakayım nerede? Ha bu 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 bu.
Baz bu.
Baz mı? Hangi kostümü bu?
Evet. Bu Brawl Pass kostümü.
Ay. Ay. Ay Dynamite git. Orada birini gördüm sanki ya. Aha. Aha. Aha.
Çok iyi.
Ay. Ay ultiye bastım.
Abla uzaktan saldırsın onu öldürür. Ama yakınlaşıyor. Arkadaşı gelecek iki saniye sonra. Geldi.
Sen de geliyor. Arkadaş A F K galiba.
Bir can abla öldür, sana bıraktım.
Oy be. Teşekkür ederim. Sana bıraktım demeseydin daha cool olacaktım ama. <laughs> Teşekkür ederim.
Eee.
<laughs> İyi gene beş kilo almışım be. Oo üç.
Fatih.
Ulan altı sayfaymış lan, iki buçuk dedim ama. İlk üç görev olmuş. Spike görevi az kalmış. Ee, savaş kazanmalar var falan filan. Bir daha tekrar oyna diyelim.
Oyun diyelim.
Ne, on değilim. Ondan sonrasında bir ödüllere bakalım. Kaç kalmıştı ya Spike'ın hasarı? Baksaydım keşke. Bir maçta bitecek gibi miydi acaba?
Ben bilmemek.
Orada biri yok. Orada biri var mı bilmiyorum. Dikenlerim yetişmedi. Allah. Helal.
Ee, mister P burada. Herkes burada Ömer.
Olabilir, ben ama hepsini öldürdüm.
Helal olsun sana. Beni küçücük bir şey kovalıyor. Ah be, yetişemedi ultim. Panikten basılmış bir ulti. Bir dakika. Geleceğim. Ah lan. Ah lan, nereye gittiniz? Ömer Bey, ben de oynayayım. Beni tek bıraktınız.
Burada.
Bak biri yukarıda, biri aşağıda. Aha, Edgar ölecek.
Ama
Ölecek. Helal mi be? Oy. Tamam, güzeldi. İyi, güzel ama iki kill aldım ama ben sanki böyle on kill almışım gibi hissediyorum.
<laughs>
<laughs> Spike'ın hasar görevi bitti. yüz altmış binin hasar görevi de bitti. Bir çıkalım, bir bakalım. Bir ödülle. O yıldız. Din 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 din. Oo. Tamam, bir tane şey yapacağım. Dur bekle. Taktik alacağım. Yorumlardan alacağım taktiği. Demiş ki user Q G sağ göz, sol göz, ağız, sol göz. Sağ göz, ananı avradını, sol göz, ağız, sonra sol göz. Ah be, destansı da kaldı ama. Ne geldi? Ha, bir şey, sprey mi, yapıştırma mı ne?
He.
Bir şey geldi. <laughs> Tamam, şu kupa görevlerinden bir yıldızımız daha var. Bunu da yorumlardan alacağım. Önce yıldızın sağ üstüne. Sağ üst. Sonra sol alt, sonra yıldızın en altına, sonra da ağzına pıt. Destansı, gizemli ya da efsanevi. Hadi bakalım Başakçım. Sol alt, en alt, ağzına pıt. Çıkmadı Başakçım be. Yemedi valla. O zaman geldik Brawl Pass'e. Şuradan bir yeni rozetimizi alalım. Altınımızı alalım. Oh, oh, Allah bereket versin. Aa, kulesi açıldı.
Hayırlı olsun.
Ay teşekkür ederim. Sizin de hayırlı olsunlarınızı alırım. Ee, şimdi hadi Tara. Tara'da sıra. Yeni rozetimizi daha aldık. Şuradan bir yüz kredimizi de aldık. Şuradan bir bin altınımızı daha alamadık. Önce yıldızı açmam lazım. Bir taktik daha sizden alıyorum. Ondan sonra ben bize geri döneceğim. Abla yıldız taktiği veriyorum. Ender'in R'sine bas. Sonra sağ göz, sağ köşe ve sol göze hızlıca bas. Ben de karakter çıktı. İnşallah sende de çıkar. Seviliyorsun. Teşekkür ederim Hatice'cim. Sizler de seviliyorsunuz. O zaman Ender'in R'sine bastım. Sonra hızlıca neydi bir dakika? Sağ göz, sol köşe, sol göz. Sağ göz, sol köşe, sol göz. Yemedi ya Hatice. Keşke bana da karakter çıksaydı ya. O zaman sıra Ömer sende.
Ne bende? He.
Taktik ver. Hadi.
Taktik çalışmıyor benim ya. Random bas abla.
Hadi. Random mı?
He. Bas.
Random basıyorum.
Hızlı hızlı bas.
Öyle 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 öyle. Ya Ömer vereceğim taktiği senin ya.
<laughs>
O zaman ben de diyorum ki, ben niye böyle dönüyorum ki, siz görüyorsunuz zaten ben ekran koyuyorum. Arkadaki şu sağ üstteki yıldız, sol alttaki yıldız. Telefona tükürdü. Ondan sonra Lan bunu Ender'de kaldı ikincide. Ondan sonra bir şey çıkmaz ki zaten ya. Vallahi bitti. Daha çok var. Bunu elli yapana siyah. Oo, sizi de bu, o kadar tutmayayım. Ben bunu elli yaparım. Zaten efsanevi star hediyesini ve... Yanlış mı söyledim?
Yo.
Yo, efsanevi star hediyesi ve aynen rastgele star hediyesini beraber açarız. Ömerciğim teşekkür ederim eşlik ettiğin için. Ömerciğim.
Rica ederim.
Sağ ol. Kibar.
Beynim durdu bir dakika.
Seni kibar çocuk seni. <laughs>
Beynim yamıştı.
Sizleri de izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Seviliyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.